Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü ve endişe verici bir haberle karşınızdayız. Akdeniz'de 4.2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Kandilli Rasathanesi'nin son dakika paylaşımına göre Akdeniz açıklarında 4.2 şiddetinde bir deprem meydana geldi. Son dakika açıklamasına göre Akdeniz'de saat 07.32'de 4.2 büyüklüğünde yerin 6.1 kilometre derinliğinde deprem meydana geldi. AFAD'ın paylaşımına göre ise deprem Muğla'da hissedildi ve 4.1 büyüklüğünde gerçekleşti. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Muğla'ya ve Sayın Muğla halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, lütfen deprem çantalarımızı hazırlayalım. Varsa her zaman yanımızda bulunduralım. Çök kapan tutun taktiğini öğrenelim. Evimizdeki eşyaları duvara sağlam, sağlam bir şekilde monteletelim. Bunları yaparsak depremden en iyi şekilde korunabiliriz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.